Selamünaleyküm dostlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda yine sizlerle birlikte fiyat performans hazır sistemler karşınızdayım dostlar. Bu videoda iki tane sistemim var. Yüksek bütçeye hitap eden iki sistem değiller. Biraz daha düşük bütçe ve orta bütçeyle alakalı sistemler arkadaşlar. Diyerekten videomuza geçelim. İlk sistemimiz dostlar, Modark'ın yeni getirmiş olduğu yine Intel Arc yedi yüz elli versiyonlardan bir tanesi dostlar. Ee, önceki fiyatları yaklaşık olarak hani bundan üç dört ay önce on üç on dört bin lira bandına satılıyordu. Şu anda on yedi bin lira bandına kadar çıktı. Dolar sabit durmadığına kaynaklı. Baktığımız zaman sistemimizde i üç on üç bin yüz F'imiz var. Arc A yedi yüz elli ekran kartımız var. Arc A yedi yüz elli Intel tarafından çıkartılmış arkadaşlar. R T X üç bin altmış karşılığı güzel bir kart diyebilirim sizlere. i üç on üç bin yüz F de hani Intel tarafında i üç olmasına bakmayın. on üç bin yüz F ile herhangi bir darboğaz yapmadan yüzde yüz verimlilikte bin seksen p'de kullanabiliyorsunuz dostlar bu sistemi. Baktığımız zaman i üç on üç bin yüz F'imiz var zaten. İşlem tarafında herhangi bir upgrade yapmaya gerek yok. Eğer ki render işleriyle, yazılım işleriyle vesaire uğraşıyorsanız, Blender kullanıyorsanız buradan i beşli versiyonlara geçebilirsiniz. Ama çok fazla fiyatı şişirmeyin ki hani sistem boşuna fiyat olarak şişmesin. Çünkü zaten hani düşük bütçeye hitap eden bir sistem. O yüzden bence burada mantıklı olan hani Valorant oynayan, C S oynayan kesim veyahut P U B G olsun, Rust olsun bu tarz oyunlar oynayan kesim için i üç on üç bin yüz F böyle bir sistem için yeterli arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimizde M S I'ın H altı yüz on M E versiyonu var. Tam konuşamadım. Bu anakartta gördüğünüz üzere iki tane RAM slottu, bir tane de M iki S S slottu. Çok üst düzey bir anakart değil ama çok da kötü bir anakart değil. Çünkü H beş yüz on serileri vesaire de varken en azından H altı yüz on M K gayet mantıklı. Aşağılara doğru indiğimizde ise dostlar RAM tarafında bakın sekiz gigabayt zaten üç bin iki yüz megahertz on altı gigabaytlık RAM kullanılmış iki adet olduğu için. Zaten C L on altı olduğu için gayet yeterli. Lakin anakartımızda daha demin gösterdiğim üzere tekrardan anakartımızı göstereyim. İki tane RAM slotumuz var. Bu da demek olur ki dostlar ilerleyen süreçte on altı gigabayt RAM'li versiyon alırsanız upgrade yapamazsınız. Ama böyle bir sistem için de yeterli zaten. Hani gidip de çok on altı bin on yedi bin liralık bir sistemde otuz sekiz gigabayt RAM göremezsiniz dostlar. Ben şahsen böyle bir sistemi tercih etmeden önce üç bin altı yüz megahertz RAM frekansına geçelim ki biraz daha Valorant olsun, C S olsun bu tarz oyunlarda RAM hızı arkadaşlar F P S'inizi etkiliyor. O yüzden en azından Goodram veya G-Skill arasında tercih yapabilirsiniz. Çok aşırı hani marka farkı yok burada. O yüzden ben Goodram'i tercih edeceğim. Biraz daha para cebimize kalsın mantığında. Şimdi zaten ekran kartımız Arc A yedi yüz elli. Bundan bahsetmiştik. iki yüz elli altı bit cidden güzel bir ekran kartı. Baktığımız zaman dört bin yetmişler bir yüz doksan iki bitte çalışıyor arkadaşlar şu anda. Ona göre hesap edebilirsiniz. O bit olaylı, e, bit önemli bir olay. Onu da altını çizelim. Şimdi baktığımız zaman kasamız Game Booster'ın içinde de beş yüz elli watt power supply'ımız var dostlar. Böyle bir sistemlerde genel olarak akım korumalı priz alın dostlar. Bunun içinde Tunçmatik'in e, akıllı prizlerini tercih edebilirsiniz. Aşağılara doğru indiğimizde ise zaten i üç on üç bin yüz F çok aşırı ısınan bir işlemci değil. Ona herhangi bir soğutmamıza gerek yok. Stok soğutucu yeterli olacaktır. Ama aralıksız on iki saat oynuyorum ben diyorsanız da internet üzerinden beş yüz altı yüz liraya bulunan hani en azından kule tipi olarak dandik de olsa bir şey takabilirsiniz. Stok fan bazı yerlerde gereksiz, yetersiz kalabilir. Şimdi anakartımızda bir tane M iki S S slotu var dostlar. O yüzden bir terabaytlık M iki S S'e geçmemiz gerekiyor. Burada direkt M L D'yi tercih edebilirsiniz. Zaten bu hızları maksimum alabilirsiniz arkadaşlar. Sistem D D R dört tarafında olduğu için. Aşağılara doğru indiğimizde ise daha fazla bir upgrade'imiz yok. on yedi bin yedi yüz lira bandına böyle bir sistem alacak arkadaşlar. Hayırlı olsun diyorum ve bir sonraki sisteme geçiş yapıyorum. Ayrıca sistemlerin linklerini de açıklama kısmına koyacağım dostlar. Şimdi bir sonraki sistemimizde yine Ütopya'da satılan dostlar Ryzen beş yedi bin altı yüzdü. Ayrıca yedi bin yedi yüz X T'li güzel bir sistemimiz var dostlar. Şimdi yedi bin altı yüz bizim için güzel bir işlemci. yedi bin beş yüz F'ten minimalize biraz daha iyi. Çok hafif. Burada isteyen arkadaşlar varsa iki işlemci arası F P S değerlerini kontrol ederekten tercihini yapabilirler. Ben olsam yedi bin altı yüzde kalırdım. Şu hani yüz lira verip sadece nesil değiştirsiniz. O da bir anlamı yok. Baktığımız zaman ben Ryzen beş yedi bin altı yüzü biraz daha başarılı buluyorum. Buradaki sekiz bin dört yüz F bildiğiniz hani yedi bin beş yüz F'in düşük versiyonlu hali gibi diyebilirim arkadaşlar. Ön belleği biraz kısılmış vers-, versiyonu diyebiliriz. Aşağılara doğru indiğimizde dostlar bakın yedi yüz liraya B serisi anakarta geçiş de cidden bizim için mantıklı. Burada bu B serisi anakartta dostlar iki tane RAM slotumuz var. Bir tane de M iki S slotumuz var. Şurada görüyorsunuz. Hani herhangi bir depolama kısmında veyahut hani RAM tarafında bir upgrade yok. Lakin MOSFET soğutuculara vesaire baktığımız zaman biraz daha iyi. Zaten B serileri işlemcinin overclock'unu vesaire de destekliyor arkadaşlar. A altı yüz yirmi serilerinde çok fazla hani işlemcinin overclock performansından etkilenemezsiniz. Şimdi RAM tarafında bakın dostlar üç yüz lira farkla C L otuza düşüyoruz. Ayrıca beş bin altı yüz megahertz'e geçiş yapıyoruz. Ben burada bu RAM'i tercih ederdim. Zaten kasamızda siyah güzel duracaktır. Bunu da iki adete çekiyoruz arkadaşlar ve otuz sekiz gigabayt versiyona geçirmiş oluyoruz. Buradaki ekran kartımız bin seksen p'nin en kral kartlarından bir tanesi. Ayrıca iki K'nın da başlangıç kartlarından bir tanesi dostlar. Böyle bir sistemde iki K güzel bir monitör tercih edebilirsiniz. Tercih tamamen sizde. Ekran kartımızda üç fanlı Gigabyte'ın B X yedi bin yedi yüz X T'si var dostlar. Baktığımız zaman cidden güzel bir kart, böyle soğutma blokları vesaire de gayet başarılı. Zaten normalde almaya kalksanız baktığınız zaman yirmi bin liraya yakın bir fiyatı var. R M'ler iki buçuk, iki buçuk, beş bin lira buraya yapıyor, yirmi beş bin lira. E, anakartımız dört bin beş yüz lira, otuz bin lira. İşlemci altı bin lira, otuz altı bin lira. Hani kasa dört bin lira olsa kırk bin lira.
Yani daha fazla övmeye gerek yok. Bence gayet fiyat performans olduğunu söyleyebiliriz. Aşağılara doğru inelim. Çünkü anakartımızda bir tane M iki slotu var. Ayrıca kasamıza da bakalım bir saniye. Kasamız hocam altı yüz elli watt P S P Power Supply'da cidden güzel. Herhangi bir kasa upgrade'imize gerek yok. Bakın burada cidden işlemcimiz ısınan bir işlemci dostlar. O yüzden güzel bir kule tipi tercih etmemiz lazım. Bu tarz Game Booster'ın vesaire sıvı soğutucuları te-, tercihen olabilir. Buradaki Thermaltake'in yüz yirmi metre kule tipi de olur. Tamamen burada bütçe sizde dostlar. İşlemcimiz ısınıyor ama çok kaliteli bir kule tipine veyahut sıvı soğutmaya da ihtiyacınız yok. O yüzden hani random kafanıza göre tercih edebilirsiniz. Ben kule tipi alacak olsam N Z X'yi tercih ederdim veyahut Cooler Master tercih ederdim. Biraz daha sessiz Cooler Master biliyorsunuz ki. Ama hani sıvı soğutma performansı da istiyorsanız bu aradan bir Phoenix'i tercih edebilirsiniz. üç bin iki yüz lira bandına. Bu şekilde. Şöyle aşağılara doğru iniyorum. M iki S S tarafında bir terabaytlık, e, P C I dört sıfır tercih edeceğim arkadaşlar. Zaten hızın hepsini alabiliyoruz. O yüzden minimum Goodram'in bir terabaytlık beş bine üç bin iki yüzünü tercih etmeniz lazım. Tabi bütçeniz varsa biraz daha koyabilirsiniz buradan. Hani baktığımız zaman ne ilave eder bakayım. Yani SanDisk olabilir. Aşağıda indiğimde Kingston bir terabayt olabilir. Ama fiyatı çok fazla şişmeye gerek yok. Ben Goodram'i tercih edeceğim. Ve otuz iki bin lira bandına gelmiş oldu dostlar. Bu şekilde tercih etmek isteyen arkadaşlar tercih edebilirler. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Sistemlerin linkini açıklama kısmına koyuyorum. Beğendiyseniz de like atıp destek olabilirsiniz. Ayrıca Discord kanalımıza katılabilirsiniz dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.